Sokağa çıkıyoruz.
Demiyorum.
Hazır mısınız?
Hazır, şimdi hazır değil miyiz yani? Evet.
Bakalım sokakta hayatta her şey var mikrofonları uzatılan seyirci Yusuf Kavaklı Hoca'ya neler sormuş?
Hadi bismillah.
İşte sokak sorularımız.
Hocama bunu sormak istiyorum. Ezan Türkçe okunur mu?
Ezan, kızım ezanı Türkçe okudular be kızım. Ezanı 1932'den 1950'ye kadar Türkçe okudular kızım. Camiler doldu taştı mı kızım? Ezan Türkçe okunur mu? Allahu Ekber, Allahu Ekber demek ayrı. Tanrı olur. Ulan 40 tane tanrı var. Hangi tanrı? Şimdi Karadenizli amca için anlatırlar. Uşağım ezan okuyor. Bak hele bizim mahallenin camisi midir? Bak bu çocukcağız. Yok baba bizim mahallenin camisi değil. Peki. Biraz sonra bir ezan sesi. Uşağım bir daha bak bakayım bizim mahallenin mi? Evet baba bizim mahallenin. Azizallah Celle Celaluhu demiş. Yani burada okunan ezan ezan değil mi? O da ezan. Ha, öyle anlatırlar ya. Şimdi ezan vahiy ile geldi kızım. Yani keyfi bir şey değil ezan.
Hı hı.
Ve bütün İslam aleminin parolasıdır ezan. Bütün İslam aleminin parolasıdır. Efendim siz dünyanın neresine giderseniz gidin Allahu Ekber dedi mi ha burada Müslüman var dersiniz. Minare gördünüz mü burada Müslüman var dersiniz. Necip Fazıl Kısakürek öyle der. İstanbul'un minareleri İstanbul'un şehadet parmaklarıdır der. Şehadet parmak. Akif onun için diyor ki bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli.
Dinin temeli.
Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
Benim inlemeli.
Ben hiç kimseye bir şey söylemek istemiyorum ama kızım, din adına, İslam adına ne varsa batılılaşma uğruna bizi oralardan koparmak istemişler.
Peki.
Ama bu millet kopmamış kızım elhamdülillah. Kopmamış, evet.
Diğer sorumuza geçiyoruz hemen. Sokaktan alacağımız diğer sorumuz bakalım ne?
Göz zinası nasıl olur onu merak ediyorum.
Şey.
O seyircimize ekrana bir verebilir miyiz? Fatih Hüseyin. Bir ekranda kalsın.
He.
Bu genç kardeşimiz sormuş.
Evet.
Göz zinası nasıl olur?
Göz zinası nedir? Göz zinası size ait, yani nikahınız düşen, evlenmenizde dini bir mahsur olmayan bir hanımefendiye efendim dönüp dönüp tekrar bakmak göz zinasıdır. Tekrar dönüp dönüp. Sadece bir defa karşınızdan gelirken bakarsınız, efendim geçersiniz gidersiniz. Dönüp baktığınızda o bir göz zinası olur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem terkisinde bulunan rivayet odur.
Deveyle gidiyorlar.
Hı hı.
Arkasında bulunan genç böyle bakıyor. Resul-i Ekrem ikaz ediyor. İkaz etmesine rağmen dönüp tekrar bakınca eli ile çeviriyor çocukcağız. Eli ile başını çeviriyor. Ha. Onun için de gözün zinası bakmaktır. Elin zinası tutmaktır. Ayağın zinası o yola gitmektir. Kulağın zinası, ah canım bitiyorum senin için filan diyorlar yani internette.
Ne?
Bitiyorum senin için. Nereye bitiyorsun? Ha. Ondan bitiyorsun, ondan sonra aile saadetini bitiriyorsun. Be utanmaz adam. Be utanmaz kadın. Aile saadetini bitiriyorsun. Çoluğu çocuğu sefil ediyorsun. Perişan ediyorsun. Evinin bereketini götürüyorsun. Tamam mı kızım? Kulağın zinası dinlemektir. Elin zinası tutmaktır. Ayağın zinası gitmektir. Gözün zinası bakmaktır. Ağzın zinası konuşmaktır. Evet.
Peki hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Bakalım diğer sorumuz ne?
Kaza namazlarını ne zaman kılabilirim?
Kaza namazlarını biz her namazın sonunda, geçen de sorduk, başımıza iş açtık biliyorsun. Tavsiye etmek durumunda kaldık. Her namazın sonunda o günkü namazın kazaya kalanını kılarız.
Hı hı.
Eğer vaktimiz varsa her namazın sonunda iki vakit kılarsak, iki vakitlik, yani diyelim sabah namazı iki rekat bir, iki rekatta bir kılarsak, ayrı ikişer rekat kılarsak bir sene sonra iki senelik namazı kaza etmiş oluruz. Öğlen namazının arkasından bir öğlen namazı, onun arkasından bir daha bir öğlen namazı kılarsak iki öğlen namazı, efendim bir sene sonra iki vakitlik namazı, iki senelik namazı kaza etmiş oluruz.
Peki diğer sorumuza geçiyoruz hemen.
Heh.
Bakalım sokaktan gelen sorular neler?
Gezmek için kiliseye gitmekte bir mahsur var mı?
Biz gezmek için her meşru olan her tarafa gideriz. Kiliseye de gideriz, orayı da görürüz. Oranın nasıl bir ruh sıkıntısı verdiğini de görürüz. Oradan gelip camiye girdiğinde şöyle bir ferahlık hissedersin. Ferahlık hissedersin. Efendim, oralara gideriz, görürüz, görmemizin hiçbir mahsuru yoktur. Ama oralara gittiğimizde, o kiliseye girdiğimizde hakaretamiz sözler söylememeliyiz. Dilimizi tutmalıyız. Sen nasıl inanıyorsan o da öyle inanıyor. Sen adam gibi Müslüman ol, heveslensin, gelsin senin gibi olsun. Onun için öyle, dur diğerine geçme.
Peki diğer sorumuza geçiyoruz hemen.
Onun için öyle derler, anlatırlardı. 3-5 sene evvel bir yerde okudum ben onu.
Bizim bir dış temsilcimiz, büyükelçimiz bir başka o şeyin büyükelçisiyle ahbap olur, dost olur. Ona der ki ya sen okumuş yazmış adamsın. Yani Müslüman olsan da bu sıkıntıdan kurtulsan filan. Vallahi demiş ben de düşünüyorum. Gerçekten de Müslüman olmayı düşünüyorum. Tetkik de ediyorum, bakıyorum da demiş. Ama benim okuduklarımla senin yaşadıkların arasında dağlar var. Benimle beraber zamparalık yapıyorsun. Benimle beraber kumar oynuyorsun. Benimle beraber içki içiyorsun. Benimle beraber içki. Benimle beraber dedikodu yapıyorsun. Dinde, İslam'da bunların hiçbirisi yok. Eğer ben senin gibi Müslüman olacaksam olmam kardeşim demiş. Onun için temsil çok önemli. Temsil. Hiç kimse senin ilmine ne irfanına bakmıyor kızım. Yaşayışına, haline, tavrına bakıyor.
Doğru.
Sokakta yürürken adam gibi yürüyeceksin. Burada otururken adam gibi oturacaksın. Temsil ediyor musun, etmiyor musun?
Doğru.
Önemli olan odur. Evet.
Diğer sorumuza geçiyoruz hemen.
Kabir azabı nasıl olur? Kimler kabir azabı çeker?
Nasıl da hızlı sormuş soruyu. Kabir azabı nasıl olur?
Ha.
Kimler kabir azabı çeker?
Şimdi kabirlerle ilgili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem teferruatlı bilgi vermemiş. Sadece kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir veya cehennem çukurundan bir çukurdur buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kişi salih bir insansa vefat etmesiyle birlikte hemen onun ruhunu alırlar, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkarlar diyor. Melekler çıkarırlar. Cenab-ı Hak der ki bu getirdiğiniz kim? Filan kulun ya Rabbi. Biliyor ama sorar. Ha, bunu götürün mezarına, cennetten bir kapı açın. Cennetten bir kapı açın. Oradan cenneti seyrederek yaşasın der diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bu peygamberin söylediği sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için de kabir azabına düçar olmamak için birazcık dünyada dikkatli yaşamak lazım.
En çok neye dikkat etmek lazım?
Bir misal verirler hep bütün dini kitaplarımızda. Resul-i Ekrem iki kabrin arasında durdu. Bunlar çok basit bir şeyden dolayı azap çekiyorlar dedi. Oradan bir yeşil ağaç dalı kopardı, kırdı ikisini. Birini birinin üzerine, mezarının üzerine, birini birinin mezarının üzerine koydu. Bunlar kuruyuncaya kadar bunların azapları hafifler dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve söyledi, dedi ki bunlar çok basit şeylerden kabir azabına uğramışlar. Nedir o? Birisi laf taşıyordu dedi. Ayşe'den aldığını Fatma'ya, Fatma'dan aldığını Hatice'ye laf taşıyordu.
Dedikodu yapanlar.
Efendim öbürüsü de idrarına dikkat etmiyor idi. İdrarına dikkat etmiyor, abdest alıyor ama idrarı tam bitmeden abdest aldığı için o da o yüzden azap görüyor diyor. Evet.
Kitaplarımızda bizim istibra, istinca diye bir bölüm vardır. İlmihal kitaplarımızda. Saygıdeğer seyircilerimizin artık internet ellerinin altında istibra, istibra nedir?
İstibra.
İstinca nedir? Onları yazarlar, oradan çıkar.
Baksınlar peki.
Evet.
Hemen diğer soruya geçelim.
Kul hakkının cezaları nelerdir?
Kul hakkının cezaları nelerdir? Kul hakkı üzerimizde var ise, biz de bunu ödemeden vefat etmiş isek, bizim ruhumuz efendim mahkumdur. Hapsedilmiştir. Muallaktadır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne zaman o hakkı ödersek o zaman ruhumuz rahatlar. Onun için de bunun günahının efendim şu kadar şu kadarı var, şu kadar şöyle olacak, bu kadar böyle olacak deme imkanımız yok. Günahtır, büyük günahtır, vebaldir, kul hakkıyla gelmeyin demiş Allah. Bizim sıradan vatandaşımız da öyledir. Allah buyuruyor ki neyle gelirsen gel seni affederim kulum ama kul hakkıyla gelme. Kul hakkıyla gelme, hayvan hakkıyla gelme, gelme oğlu gelme, bir sürü şey var orada.
Doğru.
Evet.
Hemen diğer sorumuza da geçiyoruz. Bakalım.
Çok hızlı gidiyorsunuz bakıyorum ha.
Sorular hocam o kadar çok soru var ki yetiştirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Çocukları olan bir kişi malını torunlarına vasiyet edebilir mi?
Çocukları olan bir kişi malını vasiyet edebilir mi? Evvela hak çocuklarınındır. Sonra torunlarınındır. Onun hesabı kitabı vardır. Hesabını kitabını yaparsınız. Efendim feraiz diye bir ilim dalı vardır kızım. Feraiz diye bir ilim dalı vardır. Tamamen bu işle ilgilidir.
Hı hı.
Öyle verdim gitti, aldım gitti filan olmaz. Onun hesabı kitabı vardır. Kim ne kadar alacak? Geçen o şeyi getirdim ben buraya. Okudum, hatırlayacaksınız. Nereye koydum ben onu şimdi?
Neyi hocam?
Ayetin şeyini getirdim ya buraya. Hemen 2 dakika, 2 dakika, 2 dakika buradaydı ya.
Ama ne dediğinizi anlamadım.
He?
Ne dediğinizi anlamadım.
Ha, miras ayet, tamam.
Ha, miras ayeti.
Heh. Geçen okuduk ya burada. Bu efendim Nisa suresinin 12. ayeti.
Hı hı.
Yapacakları vasiyetten ve borçtan sonra, borçları düştükten sonra eşlerinizin çocukları yoksa bıraktıklarının yarısı sizindir. Kadının çocuğu yoksa yarısı onundur. Çocukları varsa bıraktıklarının dörtte birisi onundur. Bütün servet burada kastedilen. Çocuğunuz yoksa sizin de yapacağınız vasiyetten ve borçtan sonra bıraktığınızın dörtte biri onlarındır.
Çocuğunuz varsa bıraktığınızın 8'de 1'i onlarındır. Eğer bir erkek veya kadının annesi, babası ve çocukları bulunmadığı halde malı diğer mirasçılara kalırsa bir erkek yahut bir kız kardeşi varsa vasiyetten, borçtan sonra her birinin payı 6'da 1'dir. Bundan fazla ise 3'te 1'e ortaktırlar. Kimse zarar görmesin. Allah'ın hükmü budur. Allah her şeyi bilendir. Hilim sahibidir diyor ayeti kerime. Bunun izahları var, hesapları, kitapları var. Öyle kabataslak hemen şunu aldı, bunu aldı. Vay niye kadın yarım alıyor da erkek bir alıyor da filan. Ay böyle adaletsizlik, böyle adaletsizlik oluyor dedim mi? Ey Allah, ne yapıyorsun sen? Niye adaletsizlik yapıyorsun demektir. Onun için azıcık da ağzımıza sahip çıkmamız lazım.
Miras ayetini sevgili seyircilerimiz de detaylı olarak okuyabilirler.
Tabii canım, ha bitti. Ha, evet.
Son sorumuzu da alalım bakalım. Az sonra telefonlarla ve Instagram'la devam edeceğiz. Son sokak sorumuz.
Dinen namaz kılmamanın mazereti ne olabilir?
Dinen namaz kılmamanın mazereti yoktur.
Yok.
Ha, yoktur, evet. Dinen namaz kılmamanın mazereti yoktur. Namaz en önemli ibadettir. Günlük 5 vakit namaz Cenab-ı Hak'la kişiyi irtibat halinde tutar. Onun için de namaz insanı yolda komaz demiş atalarımız.
Ay ne güzel söylediniz.
Tabii sevgili Peygamberimiz de kişi ilk defa namazdan hesaba çekilecek. Eğer namaz hesabını düzgün verirse diğer hesapları kolaylaştırılacak. Namaz hesabını düzgün veremezse diğer hesapları da çıkmaza girecek buyuruyor. Evet.
Evet. Dil kelam ile, dost selam ile, gün cuma ile güzelmiş.